Türklerin İngiltere'de MI5'ta bile çalışabildiğini biliyor muydunuz? 1963 yılında imzalanan Ankara Anlaşması sayesinde Türkler İngiltere'de devlet işlerinde çalışabiliyor. Buna MI5 gibi istihbarat işleri de dahil. Aynı zamanda devlette İngilizlerin ve Avrupalıların girebildiği bütün işlere Türkler de girebiliyor ve bunun için özel bir statü mevcut. Ankara Anlaşması sayesinde elde edilen bu hak, Türklere İngiltere'de istediği işe girme hakkını sunuyor. Peki diğer ülkelerin vatandaşlarına bu sunulmuyor mu? Hayır, sunulmuyor. Bu yalnızca Türklere, İsviçrelilere ve Avrupa topluluklarından gelmiş insanlara sunuluyor. Bir de İngilizler girebiliyor. Ankara Anlaşması Türklere sadece çalışma ya da iş kurma vizesi vermiyor. Aynı zamanda bazı haklar da sunuyor ve 1963 yılından beri yürürlükte. Ankara Anlaşması 31 Aralık 2020 tarihinde bitmesine rağmen hala bu avantajları kullanmanız mümkün. Yani İngiltere Avrupa Birliği'nden çıksa da şu anda Türklere verilen bu özel haklar devam ediyor.
İngiltere'nin resmi devlet sitesi gov.uk, buradan bakabiliriz. 1.25. Paragrafta Türk vatandaşları demiş. Şuradan sözcükle diğer Türk vatandaşları yazan kısmı bulalım. İsviçre ve Türk vatandaşları işe alım için uygundur diyor devlette, yani İngiliz devletinde çalışmak için uygundur diyor. Ve 1963 yılında imzalanan Ankara Anlaşması ile ilgili oldu. Burada 9. maddede European Community Association, yani bu anlaşma Ankara Anlaşması'nın resmi ismi. Bu ECAA dediğimiz şu vize Ankara Anlaşması diye geçiyor. 12 Eylül 1963 yılında imzalanan anlaşma. Zaten Türk vatandaşlarını İngiltere'ye kabul eden, bu sayede iş kurma ve iş bulma vizesi veren bir vize tipiydi. 31 Aralık 2020'de bitti. Şu kısımda diyor ki bu tarih Ankara Anlaşması'nın bittiği tarih 31 Aralık 2020. Burada şunu söylüyor. Eğer 31 Aralık 2020'den önce aldıysanız girişi, onlar bu başvuruyu yapabilirler diyor. Yani 31 Aralık 2020'den önceki herhangi bir başvuru devlette çalışma hakkını Türk vatandaşına verir diyor. Bu yüzden hala da almaya devam ediyorlar. Çünkü hala da insanlar bu vize altında, bu Ankara Anlaşması altında ülkeye yeni gelenler bile var. Ve o yüzden devlette iş bulabiliyorlar. Zaten biz de 31 Aralık 2020'den önceki bir başvuruda geldiğimiz için şu anda biz de bu hakka sahibiz. Şuradan iş ilanlarına da bakabiliriz. Örneğin buraya gelip devlette herhangi bir işi yazalım. Mesela anlattığım gibi MI5 dediğimizde örneğin bu işlerden herhangi birine bakalım. Şurada aşağıda bu işlere Türk vatandaşlarının da başvurabildiği yazması lazım. Örneğin bu ilana geldik.
Ve şurada gördüğünüz gibi ulusal gereklilikler, daha doğrusu vatandaşlık gereklilikleri kısmında Türk vatandaşları ve onların aile üyeleri, yani onlara bağımlı veya onlarla birlikte olan aile üyeleri de devlet hizmetlerinde çalışmaya uygun. Gördüğünüz gibi bu ayrıcalık sadece UK Nationals, İrlanda, İrlanda Cumhuriyeti vatandaşları, İsviçre, Avrupa Birliği, Norveç, İzlanda, Liechtenstein vatandaşlarına verilen bir hak. Bu sadece MI5 ile sınırlı bir kısım değil. Bunu İngiltere'de aklınıza gelen birçok devlet işinde görmeniz mümkün. Bazı devlet daireleri Londra'da, bazıları farklı şehirlerde olabiliyor. Ama hepsinin ortak bir noktası var. O da Türk vatandaşlarına uygun olması.